Efendim birbirinden önemli tartışma konuları, gündem maddeleriyle bir kez daha karşınızdayız. İşte dün akşam saatler yirmi dördü gösterdiğinde otuz bir büyük şehrimizde iki gün boyunca e, uygulamaya sokulan sokağa çıkma yasağı. Bunun açıklanmasıyla beraber ortaya çıkan tartışmalar, eleştiriler, bunları konuşacağız. Bir diğeri yine bu kanalda iki gün önce bizim gündeme getirdiğimiz WhatsApp uygulamalarıyla ve WhatsApp gruplarıyla ilgili tartışmalar ne oluyor? Korku var, panik var, tartışmalar var. Bunların arka planındaki hesaplar ne? Konuşacağız. Yine beş G uygulamaları işte koronavirüs salgınını arttırdı. Bunun baş tetikleyicisi işte bu cep telefonları. Bunu da yine bu kanalda ilk kez biz yapmıştık. Ve çok sayıda soru var, eleştiri de var. Bunlara da değineceğiz ve hepsinden önemlisi de ucu açık bir sürece doğru gidiyoruz. Yani evdeki tecrit, evdeki karantina günleri daha ne kadar sürecek bilmiyoruz. Ama sorular var. İnsanlar akıl ve ruh sağlıklarını nasıl koruyacaklar? Bu evdeki tecrit böyle devam ederken akıl ve ruh sağlığımızı nasıl koruyacağız? Son derece önemli. En az salgın kadar önemli bir gündem maddesi. Buna ilişkin iki makalemiz var. Son derece önemli, aydınlatıcı. Bütün bunlar için işte yayındayız ve başlıyoruz. Dün geceye dönüyoruz. Sokağa çıkma yasağı saat yirmi dört itibariyle başladı ama ondan önce işte saat yirmi bir otuz ve yirmi iki gibi İçişleri Bakanlığı açıklama yaptı ve bu uygulamanın başlayacağını işte kamuoyuyla paylaştı. Ondan sonra yani ilk vaka sayısının görüldüğü o on Mart'ta on Mart'tan bu yana karşılaşmadığımız bir tabloyla karşı karşıya kaldık ne yazık ki. İnsanlar panik, korku, işte marketlere, bakkallara, manavlara, fırınlara, işte yiyecek ihtiyacını, gıda ihtiyacını, su ihtiyacını almak üzere çıkanlar. Sosyal mesafe sıfır, sırt sırta, omuz omuza. Müthiş üzüldüğümüz, müthiş tedirgin olduğumuz ve hatta ve hatta korktuğumuz bir tabloydu bu. Çünkü bilim insanları ısrarla o sosyal mesafeyi koruyun diye yırtınıyorlar. Şimdi burada yani bu insanlara eleştiri getirebilir miyiz? Zor. Niye? Çünkü madem sokağa çıkma yasağı geldi, tedbirli olmayanlar var. Herkes tedbirli olmak zorunda değil. Evlerine bu ihtiyacı karşılamak üzere alışveriş yapacak. Ama işte o korku ve panik hali var ya, işte o, o galiba belki de salgından da daha e, e, hani insanları tehdit eden bir durum.
Bunun bir başka sebebi daha vardı. Yanlış anlaşılmıştı. İki günlük süre daha uzun bir süreç olarak galiba görülmüş ve değerlendirilmişti. Bu tabii o tedirginliği daha da azdırdı. Ve başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu olmak üzere, ya madem böyle bir uygulama yapacaktınız, niye hani bunu böyle iki saate sıkıştırdınız, insanları iki saat, üç saat önce işte uyardınız, bunu keşke daha önceden söyleseydiniz diye eleştiriler geldi. Haksızlar mıydı? Hayır, haklılardı. Ama bunun üzerine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu işte bu eleştiriler üzerine gece geç saatlerde başka bir açıklama yaptı ve dedi ki biz <clears throat> bu e, uygulamanın olacağını iki saat kala değil de işte öğlen on dört on beş saat önce söyleseydik bu panik hali ve bu e, e, yaygınlık e, daha uzun süre devam edecekti. Şimdi biz işin başka bir noktasına bakıyoruz. Gelelim pazartesi sabahına. Şimdi her şeyi bir kenara bırakalım. Tamam, son derece üzücü bir durumdu o tablo. Yani hani salgının yaygınlaşması noktasında gerçekten hani büyük bir risk oluştu. Ama gelin pazartesi sabahına bakalım. Şimdi evde ben onlara mutlu insanlar diyorum. Tecritte kalacak olanlar var. Gerçekten mutlu insanlar. Şu açıdan yani sağduyuyla hareket ediyor, akıllı hareket ediyor ve bilim insanlarının önerileri doğrultusunda, Sağlık Bakanlığı'nın önerileri doğrultusunda evde tecritte. Güzel, eyvallah. Ama pazartesi sabahı işinin peşinde koşacak olanlar var. Gitmek durumunda olanlar var. Çalışacak, aç mı kalacak? Çoluğunu, çocuğunu doyurmak zorunda. Önerimiz şu: gelin pazartesi sabahı şu iki günlük uygulamayı iki haftaya yaydıralım. İki hafta boyunca başta İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli, Bursa olmak üzere yayılma emaresi gösterilen bu yerlerdeki salgını bir an önce kontrol altına alalım. Bütün insanlarımızla beraber herkesi evinde korumaya alalım, tecrite alalım ve gelin bu salgını daha da fazla yayılmadan o bulunduğu yerlerde kontrol altına alalım. Böyle bir önerimiz var. Bizim dün akşamki görüntülerden edindiğimiz izlenim ve öneri bu. Ve bir diğer gelişme WhatsApp grupları ile ilgili, bilindiği gibi iki gün önce ilk defa biz gündeme getirmiştik. Bir korku, bir panik. Ne oluyor? İşte WhatsApp grupları izleniyor, gözleniyor. Buradaki bilgiler soruşturmalara neden olacak. Çıkın, silin, kapatın.
İşte o bildik ses bantları, bildik görseller, videolar. Seslerde şu var arkadaşlar, işte bana bir, bir avukat arkadaşım gönderdi. Çok tehlikeli, buralar gözleniyor, izleniyor, bir an önce kapatın. İşin burasında değilim. Hiç umurumda da değil. Çünkü bunlar bugün değil, yıllardan bu yana yapılan korku ve panik yaratmaya, insanları sindirmeye yönelik operasyonlar. Ben işin bu noktasında değilim ama ben işin şu noktasındayım. Bunu haber alır almaz bavulu toplamış, korku ve panikle ülkeyi terk etmeye hazır yığınla insan. Yani hiç yakışıyor mu? Tamam, hani insanız, korkabiliriz ama şu sosyal mecralarda ve başta WhatsApp, WhatsApp olmak üzere buralarda ortaya atılan iddialar, görüşler, arkadaşlıklar, dostluklar, paylaşımlar ne olacak? Bunları bırakacak mıyız? Bunları böyle bir kalemde silip hadi bana eyvallah mı diyeceğiz? Bence işin bu kısmı son derece önemli. Son derece vahim. Yani bu korku ve panik hali bana göre korona salgınından çok daha büyük bir risk taşıyor. Bakın şimdi işte bu iddialar dolaşırken bir başka iddiaya merak etmeyin, işte e, WhatsApp çok güvenli bir yer. Buradaki şifreleri hiç kimse kıramaz. Şimdi burasında da değilim işin. Yani bunu da çok önemsemiyorum. Çünkü ben bilim insanı değilim. Ben uzman değilim. Ben bir gazeteciyim, bir yazarım. Yani işte herkes gibi araştırıyorum, bakıyorum ve buradan yola çıkarak bir takım bilgilere ulaşıyorum. Bilgi şu. Çok basit. Üstelik de bugünün bilgisi değil. Yani internet denen bu olay hayatımıza girdiğinden bu yana söylenen bir şey. Belki bazıları, belki bazılarımız bu gerçekte yeni tanışıyor olabilir. Ama o bilgi der ki internette bir yerden diğer bir yere yolladığınız her bilgi, her mesaj bir yerlere takılır, kontrol edilir, süzgeçten geçer. Bu kadar basit. Ve o bilgi şunu da söyler. Kırılamayacak şifre yok. Sadece o şifrenin kırılma süresine ilişkin değişken bir takım zaman dilimleri var. Yani adam çok yeteneklidir, iki dakikada kırar. Adam çok fazla hakim değildir, iki günde kırar ya da çok zordur. Yani sadece süre farkı var. Bu söyleniyor. İnternetin çok güvenli, çok böyle hani içimizin büyük bir rahatlıkla dolaşılması gereken bir yer olduğuna ilişkin bilgileri kim, nereden verdi? Böyle bir bilgi yok. Böyle bir yaklaşım da yok. İnternet ve bu internetteki sosyal mecralar, başta Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, devam edelim işte WhatsApp gibi uygulamalar Niçin hayatımıza girdi? Bunları niçin yarattılar sistemin efendileri? Bizim gazımızı almak için. Biz rahatlayalım. Biz tepkilerimizi, biz eleştirilerimizi daha sert bir biçimde ortaya koymak yerine burada işte klavye kahramanlığı yaparak, burada birbirimizle dertleşerek, hani böyle olur ya böyle hani e, e, dertleşme dediğimiz insani bir, bir takım e, yaklaşımlar, etkinlikler, bu şekilde ifade edelim ve düdüklüde kaynayan o e, suyun, hani o buhar var ya, onun gibi işte o gazımızı böyle ufak ufak işte Facebook'ta, sosyal mecra ortamlarında verelim. Bunun için icat ettiler. Tabii ki bunun bilimsel yönü var. Tabii ki bunun internetin işte bilim hayatına giren, işte insanların düşünce hayatına giren yanı var. Ama bence en önemli yanı, dünya o kadar adaletsiz ki, dünya o kadar haksızlıklarla dolu ki, işte bu haksızlıklara, bu adaletsizliklere farklı ortamlarda isyan etmek, bunları farklı ortamlarda eleştirmek, hani düzeni değiştireceğiz noktasına getirmek yerine burada çok insani bir biçimde hafif hafif gazımızı vererek kurtulalım. Bence en büyük faydası bu. Kendimizi iyi ve mutlu hissediyor muyuz? Evet. Hatta kendimizi özgür hissediyor muyuz? Evet. Ama bunun yüzde yüz bir özgürlük olduğunu kimse söylemiyor. Sistem diyor ki sana ben bu özgürlüğü veriyorum. Sistem sana bu olanağı tanıyorum ama kusura bakma. Bunu ben denetlerim. Orada öyle yüzde yüz e, denetimsiz, yüzde yüz bir bağımsızlık söz konusu değil. Bunu hem sistem söylüyor hem de o sistemin yaygınlaştığı ülkelerdeki yönetimler, iktidarlar söylüyor. Yani e, internet hem sistemin kurucuları, bu yüksek teknolojiyle çalışan kurucuları, hem de ülkelerdeki yönetimler tarafından söyleniyor. Bu gerçek ilk defa karşımıza çıkıyor değil. O yüzden bunu bileceğiz ve bunu bilerek e, internet ortamındaki yazışmalarımızı, konuşmalarımızı, mesajlarımızı ona göre kullanacağız, bir yerden bir yere ileteceğiz. Ben işin bu noktasındayım ve diyorum ki panik yaratmaya, korku yaratmaya yönelik operasyonların parçası olmayacağız. Bakın yine buna benzer bir olay, işte beş G korona salgınını yaygınlaştırıyor. Bu kanalda söylemiştik.
Wuhan'daki görüntüler. Bunun gerçek olmadığı, Wuhan diye gösterilen yerin Wuhan değil, Hong Kong olduğunu ve buradaki eylemcilerin de beş G adına eylem yapmadıklarını, tamamen Çin hükümetine işte yıllardan bu yana devam eden başka gerekçelerle orada polise saldırdıklarını, orada tepkilerini ortaya koyduklarını söylemiştik. Alta atılan manşet, işte eylemciler beş G'yi siz icat ettiniz, korona salgınını yaygınlaştıran beş G'dir. Bu bilgi doğru değil. Şimdi bu yayını yaptığımızda gelen eleştiriler var. İşte siz beş G'yi mi savunuyorsunuz? Huawei telefonları mı savunuyorsunuz? Hayır, bana ne? Bana nesi şu. Ben bütün teknolojilerin belli bir noktada insan sağlığına, insan yaşamına tehdit oluşturduğu görüşündeyim. Artı baz istasyonlarının hiçbir şekilde yerleşim alanları içerisinde kurulmamasından yanayım. Bu görüşümde başından bu yana ısrarcıyım. Ama bu bilgi başka. Korku ve panik yaratarak insanları kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirme amacı başka. Korona sonrasına yönelik hesaplar var. Uluslararası şirketlerin ticaret savaşları. Bu ticaret savaşları eşliğinde beş G'ye ilişkin ortaya atılan iddiaların ben, siz ya da bir başkası niye aleti olalım ki? Niye bunun korku ve paniğine kapılıp olmadık aptalca işler yapıl- yapılsın ki? Yani bugün WhatsApp, yarın beş G telefon. Peki yarın bitecek mi bu korku ve panik yaratmaya yönelik operasyonların gerekçeleri ve adları? O nedenle burada konuyla ilgili son söyleyeceğim, alet olmayacağız, korku ve paniğe kapılmayacağız ve ısrarla bu işin üstesinden dayanışma ve el birliğiyle geçeceğimize inanacağız. Ve işte yayınımızın bir başka gündem maddesi. Peki bunları yaparken akıl ve ruh sağlığımızı nasıl koruyacağız? Evde tecrit günleri sürüyor. Buna ilişkin iki yazımız var. Bir tanesi yurtseverlik nokta com'dan Sönmez Çetinkaya'nın yazısı. Dünyayı saran korona süreci insanları pandemik bir pornoya mı sürüklüyor? Soru bu. Peki pandemik ve porno arasındaki ilişki nereden geliyor? İşte Sönmez Çetinkaya'nın iki yazardan yola çıkarak bir gerekçelendirmesi var. Bunlara geleceğiz ama bir diğer yazarımız da kim? Bir diğer yazarımız da Slavoj Zizek, Marksist düşünür, felsefeci. İşte şimdi ama önce dilerseniz önce Sönmez Çetinkaya ile başlayalım ve diyor ki Çetinkaya, çok uzun değil, sadece son bir ayda dünyanın neredeyse her yerinde yaşam inanılması güç değişikliklere sahne oldu. Küresel çapta ülkelerin gerek liderleri gerekse halkları yaşamlarının daha önceki dönemlerinde muhtemelen hiç yüzleşmedikleri yeni bir süreçle karşı karşıya kaldılar. Giriş böyle ve devam ediyor. Covid on dokuz pandemisi olarak tarihte yerini alan bu süreç insanların sadece sağlıklarını değil, içinde yaşadıkları ekonomilerin istikrarını, sosyal yapılarını şiddetli bir şekilde sarstı. Konu üzerinde çalışan birçok yorumcuya göre sürecin en belirgin edici yanı da ne kadar süreceği noktasında bilim adamları dahil herkesin kafasının karışık olması. Bu durum virüsün sıçradığı her yerde adeta bir şok hali yaşanmasına neden olmayı yaratıyor. Yerkürenin dört bir yanında yayın yapan medya neredeyse bunun duyurusunu yapıyor. Yani bütün medya kuruluşları baştan sona bu konuda sanki hemfikir. Geçtiğimiz yayınlarda söylemiştik ya, işte yandaş medya A T V ne yapmıştı? Dünyanın sonu, manşet bu. Yani dayanışma, hep birlikte, el birliğiyle biz bu işten çıkacağız sözü yok. Sadece korku ve panik yaratmaya yönelik yayınlar. İşte burada Sönmez Çetinkaya Foreign Policy adlı bir derginin yazarı. Bu adam aynı zamanda İngiltere'nin Kent Üniversitesi öğretim üyesi Simon Cottee. Onun bir yazısına yer vermiş. Yazı süreci değerlendiriyor ve diyor ki Cottee, aslında geçmişte de özellikle terör haberlerinde benzer durumlar yaşanmadı değil. Ancak koronavirüsü insan davranışları açısından başka bir gerçeklik ortaya koydu. İnsanların çoğu kendi sahip olduğu iletişim araçlarıyla yalnızca kendi çevresini ve yurttaşlarını değil, bütün insanlığı, bütün dünyayı, bütün ülkelerin yurttaşlarını izlemeye aldı. Yani orada da ne oluyor merak ediliyor. Öyle ki adeta bir histeri haline dönüşen bu iletişim, insanların genelde çok rağbet ettiği televizyonların reality show programlarını bile gölgede bıraktı. İnsanların çoğu uzakta da olsa kendi dışındaki felaket haberlerine adeta kilitlendiler.
Yani neredeyse virüsün küresel çapta geometrik yayılmasını kaygıyla izlemekten başka bir şey düşünülemez hale geldi. Hangi ülkede kaç kişi virüs kaptı, kaç kişi yaşamını kaybetti gibi sorular hemen hemen herkesin tek gündem maddesi oldu. Bu arada virüsün ülkelerine gelip gelmeyeceği, gelecekse ne, ne zaman geleceği gibi kaygılar zirve yaptı. İnsanlar virüsün kendi ülkelerine gelmesi halinde kimi sorumlu tutacakları hakkında, olay bittikten sonra hangi siyasetçileri hedefe oturtacakları noktasında bile hesaplarını yaptılar diyor yazar. Öte yandan virüsü kapmış ama kurtulmuş olan olanların gazetecilere anlattıkları veya sosyal medyada paylaştıkları o görüntüler var ya, bakın bunlar da son derece dikkat çekici. Yani ben korona ile mücadele ettim ve kurtuldum öyküleri. Öykülerdeki abartılı acı çekme sahneleri yanında bunların izlenme sayılarının inanılmaz boyutlara ulaştığı da dikkatlerden kaçmıyor. Bazı abartılı anlatımlar anlayışla karşılansa da bu kişilerin tedavi sürecini en ince ayrıntısına kadar internet üzerinden hem de tanımadıkları binlerce kişiye aktarmaları gerçekten düşündürücü. Evet, Sönmez Çetinkaya'nın birinci yazarı bu ve bir diğer yazarına geldi sıra. O da yine önemli şeyler söylüyor ve şimdi dilerseniz onunla ilgili paylaşımları yapıyoruz. Ünlü bir yazar, roman yazarı, kuramcı, insan hakları savunucusu, iki bin üç Alman Yayıncılar Birliği Barış Ödülü'nün sahibi Amerikalı yazar Susan Sontag. İnsanların bu tür davranışların ardındaki e, e, gerekçeleri ne? Bunu sorguluyorum ve başkalarının çektiği ağır acıları izleyerek kendi zayıflıklarını ortadan kaldırma isteği, bunlar var diyor yazar ve devam ediyor. Bana bir şey olmuyor. Ben hasta değilim. Ölmeyeceğim. Süren savaşta tuzağa düşmedim şeklinde bir takım refleksler geliştiriyor diyor Amerikalı yazar ve devam ediyor. Bu devam ettiği nokta bin dokuz yüz yetmiş yedide yayımlanan Fotoğraf Üzerine kitabındaki sözlerden alıntılanmış. Acılarla dolu fotoğraflarla defalarca karşı karşıya kalan insanın moral bilinci bozulur. Yani bugün televizyonlarda izlediğimiz o sürekli korona üzerine görüntüler var ya, işte bunu Susan Sontag böyle yorumluyor. Acılarla dolu fotoğraflarla defalarca karşı karşıya kalan insanın moral bilinci bozulur. Sempati duyguları daralır. Farkında olmadan yüklenilen bu olumsuzluk taşar ve başkalarının acılarına karşı insanı sağırlaştıran bir ortama doğru sürükler.
Bir kez böyle bir ruh haline bürünen insan artık bunların daha çoğunu izlemek ister ve adeta uyuşur. Devam ediyor. Fotoğraflarla sergilenen acılarda tıpkı pornografik filmlerin ilk izlendiğinde oluşan o sürpriz ve şaşkınlık var ya, daha sonra hızla etkisini kaybeder ya, işte bu içinden geçtiğimiz süreçte de aynı pornografide oluşan o ilk şaşkınlık ve heyecan, sonra alışıyorsunuz, görüntüleri izleye izleye kanıksıyorsunuz ve şimdi buna benzer bir şey var. Korona olayında önce şaşkınlık ve heyecan ve arkasından kanıksama. Ve tabii ki böyle bir aşamada akıl ve ruh sağlığımızı nasıl koruyacağız? İşte buna ilişkin soruya da Marksist sosyolog, felsefeci Slavoj Zizek korku, panik üzerinden yönetilmeye çalışılan salgın günlerine ilişkin çarpıcı saptamalarda bulunarak yanıt arıyor. Kuşkusuz dünya ve insanlık zorlu bir süreçten geçiyor. Ülkeler, iktidarlar ünleri, önlerini göremeyecek kadar belirsiz bir kuşatmanın tam ortasındalar. Korona ucu açık bir döneme doğru sürüklüyor insanlığı. Ama bütün bu olumsuz tabloya karşı dayanışma, güç birliği konusunda fazla bir şey söylenmiyor. Bakın aynı bizim altını çizdiğimiz konuda da Zizek ısrarcı. Üstelik korona sonrasına ilişkin siyasi hesaplar şimdiden kendini hissettiriyor. O halde ne yapmalı? İşte ünlü felsefecinin önerileri. İtiraf edeyim, eve kapanmak ve bütün zamanımı okuyup yazarak geçirmek fikri benim hep hoşuma gitmiştir. Tabii herkes Zizek olmak zorunda değil, bir yazar olmak zorunda değil ama şimdi o önce bir kendi cephesinden olayı değerlendiriyor. Seyahatlerimde popüler etkinliklere katılmak yerine otel odamda kalmayı hep tercih etmişimdir. Benim için ünlü bir resim üzerine yazılmış bir metni okumak, o resmin aslını kalabalık bir grupla beraber müzede görmekten çok daha anlamlıdır. Yani ben okurum, yazarım diyor. Bütün bunlara rağmen şimdi eve tak-, tıkılıp kalmak bana da zor geliyor diyor ve devam ediyor. Zihinsel çök-, çöküşü engellemek için yapılacaklar. Benim ilk kuralım diyor Zizek, yüce manevi hakikatler peşinde koşmaktan vazgeçeceğiz. Varoluşumuzun temelindeki karanlıkla boğuşmayı şimdilik erteleyeceğiz. Yani bırakın diyor öyle diyor yüksek felsefi hesaplaşmalar ya da işte sürekli olarak dönüp dönüp kendinizi suçlamaları, bunları bırakın. Utanmadan, sıkılmadan gündelik yaşamı devam ettiren basit alışkanlıklara doğru yönelin. Yani eğer ayakta kalmak istiyorsanız evde küçük ritüelleriniz olsun. Böyle bir önerisi var.
Zihinsel çöküşü engellemeye yarayacak her yol doğrudur. Uzun vadeli düşünmeye gerek yok. Bugünü düşün. Uyuyuncaya kadar geçen sürede neler yapabilirsin? Eğer yapabiliyorsan Hayat Güzeldir filmindeki gibi bir oyun oyna. Şimdi burada e, filmi bilmeyenler için, izleyicilerimiz için hemen söyleyelim. Hayat Güzeldir filminde bir İtalyan baba ile oğlu anlatılır. İkinci Dünya Savaşı'nda işte bir e, Nazi toplama kampındadır ve çocuk kurtarılmak e, durumundadır. Çünkü çocuklara yönelik ayrı bir uygulama vardır. Baba çocuğunu oraya bir bavulda gizlice sokmuştur. Bütün koğuş çocuğu gizlemek için elinden geleni yapar. Ve baba çocuğa bir şey olmasın diye, çocuğun morali bozulmasın diye ona sürekli bir oyun oynar. Biz film boyunca babanın hem bir yanda kendi yaşam mücadelesini ama öte yanda da çocuğuna yönelik bu oyunu nasıl sergilediğini görürüz. Ve Zizek de diyor ki isterseniz Hayat Güzeldir filmindeki gibi bir oyun oynayın kendinize. Yani tabii bu bir Pollyanna saflığı anlamına gelmiyor ama önerisi bu. Ve Zizek en son bir gazeteci arkadaşının kendisiyle paylaşımlarından yola çıkarak o gazetecinin önerilerini, düşüncelerini bizlerle paylaşıyor. Gazeteci diyor ki bu olanlar çok heyecan verici. Hem gazeteci hem de birey olarak yeni bir ahlakın doğuşuna tanıklık ediyoruz. İnsanlar evlerinde gece gündüz demeden çalışıyorlar. Yani şu andaki halimiz video konferanslar, işte çocuklarla ilgilenmeler, onların eğitimini düzenlemeler ve kimse onlara neyi neden yaptığını sormuyor. Yani babalar, anneler bir otorite yok diyor hayatlarınızda. Çünkü bu çalışmanın arka planında para kazanacağım, tatile gideceğim gibi motivasyonlar da yok. Çünkü kimse bundan sonra parası olsa bile tatile gidip git, gidip gitmeyeceğinden emin değil. Dünya algısı başını sokacağınız bir evin olması ve karnınızı doyuracak kadar yemeğinizin olmasına kadar indirgenmiş durumda. Bizden size akıl ve ruh sağlığınızı koruyacak öneriler.